Herkese merhaba. Bugün İstanbul Türkmenistan Konsolosluğu'nun önünde Cenab-ı Serdar Berdimuhamedov Türkmenistan Cumhurbaşkanı'na mektup vermeye geldik konsolosluğa. Mektubu okumak için
Kagyz Türkmenistanyň Prezidenti Serdar Berdimuhamedowa talapnama, ýagny aktiwistleriň adyndan. Türkmenistanyň Prezidenti Serdar Berdimuhamedowa, Jenap Prezident Serdar Berdimuhamedow, biz Türkiýede ýaşaýan we örän çynlakaý kynçylyklary başdan geçirýän Türkmenistanlylar hökmünde derwaýys we duýgur ýagdaýymyza ünsi çekmek isleýäris.
Yarından sonra
Ýagny häzirki wagtda Türkiýede ýaşaýan takmynan bir million türkmenistanly migrant işçileriniň Türkiýede bikanun ýaşamagy netijesinde dörän uly krizis her bir adama gaty möhüm, gönüden-göni täsir edýär. Bu geljekde sosial betbagtçylyga sebäp bolup biler. Häzirki wagtda çynlakaý krizise öwrülen bu ýagdaýyň netijesinde çäresiz bolan ýüzlerçe türkmenistanly soňky birnäçe aýyň dowamynda, esasan hem geçen hepde Stambuldaky Türkmenistan konsullygynda we halkara howa menzilinde her gün ýygnanýar. iki müň ýigrimi ikinji ýylyň ikinji awgustynda gije Türkmen konsullygynyň çagyrmagy sebäpli Türkiýe Respublikasynyň polisiýasynyň ýaragly güýçleri potensial ýolagçylary howa menzilinden çykardy. Şol sebäpli türkmenler gijesini
Пожалуйста, birden geçseniz.
şol sebäpli türkmenler gijesini düşeksiz, iýmitlenmedik we suwsuz geçirmäge mejbur boldular. Şeýle şertlere düşen raýatlarymyz saglygyna zyýan ýetirýärler we agyr ejir çekýärler.
Bugün sabah saat on birde Türkmenistan'la müvekkillerimle beraber Türkmenistan Konsolosluğu'na geldik. Amaç şuydu: Türkmenistanlı mağdurların Türkiye'deki yaşadığı mağduriyet, Türkmenistan devletinin uygulamalarından kaynaklı yaşadıkları problemleri e, Türkmenistan Cumhurbaşkanı'na gönderilmek üzere bir dilekçe yazmışlardı ve bu dilekçeyi Türkmenistan Konsolosluğu'na teslim edip dilekçelerin Cumhur, Türkmenistan Cumhurbaşkanı'na gönderilmesini talep edeceklerdi. Ben de avukatları olarak yanlarındaydım. Öncelikle konsolosluk önünde mektubun içeriğini e, sesli olarak okudular e, ve e, daha sonrasında da bu mektupları Türkmenistan Konsolosluğu'na e, teslim etmek üzere kapıdan içeride hiç girmeden e, uzatarak teslim ederek Cumhurbaşkanlarına e, gönderilmesini talep ettiler. Ancak e, o esnada Türkmenistan Konsolosluğu görevlisi olduğumuz, olduğunu tahmin ettiğimiz bazı kişiler tarafından etrafımız çevrelendi ve biz aramızda bazı sivil toplum kuruluşu temsilcileri de yöneticileri de bulunmaktaydı. Ee, aslında toplam sekiz kişilik bir grup diyebilirim, bu grup küçük bir grup. Ee, ve mektupları, dilekçeleri sadece uzatıyorlardı. Bu esnada arkamızdan çevreleyerek bizi zorla Türkmenistan Konsolosluğu'na ittirmeye çalıştıklarını fark ettik. E, oysa içeri girmek gibi bir düşünce zaten e, söz konusu değildi. Kapıdan bir evrak teslimi söz konusu olacaktı.
Ee, içeri girmemek için uğraşınca da bu sefer farklı bir şekilde müdahalede bulundular. Bir müvekkilime e, yine Türkmenistan Konsolosluğu görevlisi olduğunu tahmin ettiğimiz e, fotoğrafları da bizde mevcut olan kişi tarafından e, bir yüzüne, kafa bölgesine e, saldırı yapıldı ve bu fiziki şeyden burnu kırıldı ve e, çatlaklar var yüzünde. E, etrafa kan fışkıracak şekilde ciddi bir e, yaralanma söz konusu oldu. Başka bir müvekkilim yine tekmelenerek, darp edilerek e, gözaltına alındı. E, bu, bu olaylar bu şekilde devam ederken polis grubu geldi. E, yine Eyüp bölgesinden polisler, onlar gözaltı işlemlerini e, zor kullanarak gözaltı işlemlerini gerçekleştirdiler. E, tabii çok tuhaf olan yine sokakta bu görev sivillerin bize müdahalesi devam etti. Ben bütün süreç boyunca avukat olduğumu ve sadece dilekçe vermek üzere orada olduğumuzu beyan ettiğim halde avukat olarak saldırıya uğramış olmama rağmen e, polisin gözü önünde, Türk polisinin gözü önünde sokakta saldırıya uğramış olmama rağmen polislerin e, yakalayın bu kişi, bakın ben, bana saldırıyor dediğim halde bu kişiler maalesef henüz hala alınmadılar. E, onlar hakkında işlem yapılması için de savcılığa suç duyurusu e, ve şikayetimi gerçekleştireceğim. Şu anda müvekkillerim ve yine e, Özgür Der e, gönüllüsü üyesi bir kardeşimiz e, gözaltında. Onların ifade işlemleri gerçekleşiyor. E, biz de şikayetimizi ayrıca savcılığa bildireceğiz. Aslında Türkmenistan Konsolosluğu'nun bu tavrı Türkmenistanlıların yaşadığı mağduriyetin ne kadar zor, ağır bir mağduriyet olduğunu da ortaya koyuyor. Yani kendi cumhurbaşkanlarına bir mektup sunmak istediler ve bu mektup kanlar içerisinde bırakıldı.
Biz taleplerimizi yazı şeklinde bir de ağızda söylemek için Türkmenistan konsolosluğuna gittik. Baştan engel oldular her türlü. Sonra yani yüzlenmeyi bitirdikten sonra sadece gidip konsolosluğun kapısından bu yazı şeklinde taleplerimizi verip gidecektik. O anda bir tartışma çıkardılar. O tartışma sayesinde dışarıdan bizi sardılar. Bir anda saldırmaya başladılar. Sadece erkeklere değil, hatta bayanlara, çocuklara bile saldırmaya başladılar. Biz birilerimiz bayanları, çocukları kurtarmakla uğraştık. Başkalarımız darbeleri kendi üstüne aldılar. Böyle bir olay geçirdik bugün.
Ben Zarina Ahtyamova, Türkmenistan vatandaşıyım.
Ee, buraya Türkiye'ye geldim ve o bir gün konsolosluğa gittim. İlk defa böyle bu durumla karşılaştım. Çocuklarım e, mahsur kaldılar. O kavgadan konsolosluğu tarafından dövüldük. Yani bir kağıt söyledik, verdik onlara göstermek için kapıdan. Onlar bize arkadan geldiler, saldırmaya başladılar ve biz şaşırdık, neye uğradık bile şaşırdık. Çocukları mı kurtaracağız, kavgaya mı karışacağız? Yani acayip bir böyle bir durum yok ki, hiçbir konsolosluğda bile yok. Ki her birinde konsolosluğda bile yok. Biz sadece kendi hakkımızı istiyoruz. Çocuklarımızın hakkını istiyoruz. Giderek oraya hakkımızı istiyoruz. Benim eşim Türk vatandaşıyım. Ben burada konsolosluk yüzünden ne evrak yapabiliyorum bunlara, ne kimlik çıkartabiliyorum, ne hastaneye götürebiliyorum bunları. Mağduruz. Ben konsolosluğa giderek kendi hakkımı ve çocukların hakkımı istiyorum. Ve bugün olaylara bizi saldıra için o konsolosluğa, çalışan konsolosluğa ceza alınmasını istiyoruz.
Şu gün biz e, bana söylediler, bizim Cumhuriyet Başbakanımıza näme hat devrak göndermek için dedi, beraber dedi konsolosluğa gelelim, konsolosluğdan evraklarımızı e, şu Türkmenistan prezidentine gönderelim dedi. E, biz de buraya geldik, yanımızda avukatlar da var dediler. Biz de buraya gelen zamanımız bizi orada bekliyor ekenler. Bizim geleceğimizi ön, önceden duymuş bular. Orada e, onlar hazır ekenler. Gelen zamanımız bize saldırdılar, deşimize sarap e, saldırdılar. O zaman ben şu yerde gördüm, e, başkonsul. O da beni tanıyordu. Ben yakında da orada buldum. O oğlumun e, nemesini üç iki ay oldu. E, pasaportunu alıyorlar da iki yarım ay oldu. Vermiyorlar geri. Uzatmak için o yere verdi. Ben üç kere geldim. Onun için beni yüzümden tanıyorlar. Ben geldik zamanım beni başkonsul gösterdi. Yine şu insanı da dövün deyip burada beş yüzlere kadar insanlar vardı. Şunun içinden onlar bilmiyor kimi dövmeli ekeni, doğru mu? O zaman gösterdi başkonsul. Yine şu insanı da dövün deyip. Üç insan bana e, taraf yürüdü, ben kaçtım. Arkamdan yetip yumruk bilen vurup deptiler beni.
Ben Türkmenistan vatandaşıyım. Vatandaşıyım. Bugün yaşandığı olayı sadece böyle anlatayım size. Biz sadece hak istiyoruz. Hak. Bu bizi hava hava havaalanında bizi mağdur bırakıyorlar. Bizi konsollukta mağdur bırakıyorlar. Mağdur bırakmadan öte geçe biz e, avukatlarla gittik. Sadece bir e, evrak e, yüzlenmeyi teslim edecektik. Cumhur e, kendi Cumhurbaşkanımıza bize öyle bir olay çıkarttılar. Bizi darp ettiler ya. O ne demek? Hangi ülkede var? Hangi hangi hiçbir yerde yok böyle bir şey. Sadece bizim istediğimiz şey, bizi yetim bırakmayın. Biz kimsesiz değiliz. Bizde bayrağımız var. Bizim devletimiz var. Lütfen, lütfen bizi duyun. Bizi duyun, biz yorulduk. Türkmen halkı bugün, Türkmenistan halkı bugün yoruldu.